Biz boşandık, farkında mısın? Hani biz on sene önce bir imza atmıştık ya. Onlar bitti gitti, finito yani.
Ne oluyor ya?
Sakin olun.
Ne, ne yapıyorsun gözüme?
Kaza yaptınız. Şokta olabilirsiniz.
Ya bırak, doktorum ben, şok falan geçirsem anlarım. Bırak, bırak.
Hanımefendi durun.
İşte orada hanımefendi. Hanımefendi kaza nasıl oldu efendim? Bir açıklama yapar mısınız? Alkol var mıydı efendim?
Öldü mü yoksa?
Maalesef kurtaramadık.
Sinem Hanım.
Bunu ben mi yaptım?
İyiyseniz bizim aracı alalım sizi. Duydunuz mu beni Sinem Hanım?
Benim defol etmem lazım.
Yakınlarınıza haber verildi. Önce sağlık muayenesinden geçeceksiniz. Sonra bizimle karakola geleceksiniz.
Sinem!
Ali!
Sinem!
Beyefendi giremezsiniz.
Ya dur be kardeşim bir dakika. Kocasıyım ben, bir dakika ya.
Ali! Ali!
Şş, iyi misin?
Ay, içim.
Tamam tamam. Şş.
Gözaltına alacaklar mı beni, ne diyorlar?
Tamam geçecek hepsi, tamam mı? Geçecek, tamam mı kızım? Şş.
Sinem Hanım bizimle geliyor. İsterseniz siz bizi takip edebilirsiniz.
Bırakma beni.
Tamam kızım tamam. Merak etme, bırakmayacağım ben seni. Hep yanında olacağım, arkadaki arabada olacağım. Karakolda da yanından ayrılmayacağım, tamam mı?
Bırakma. Ne olur bırak. Ne olur bırak.
Tamam tamam.
Mehmetcan.
İyi Mehmetcan, merak etme. Tamam. Alo Başak. Ya.
Anneanne bari siz bir şey deyin ya. Ne olacak şimdi anneme?
Bir şey olduğu yok çocuğum, sen merak etme. Bak biz zaten annenin yanına gidiyoruz şimdi.
Beni de alsaydınız bari ya. Ne olur.
Olmaz Mehmetcan. Israr etme yavrum. Bak sen uslu uslu dur, biz seni arayacağız. Tamam mı? Hadi.
Nasıl geliyordu sesi?
Ay nasıl gelecek berbat.
Ya acaba onu da mı götürseydik ha?
Yok olmaz Adnan. Annesini karakolda görürse ağır gelir çocuğa.
Ya biz Nur? Biz kızımızı karakolda mı görecektik?
Adnan, bak kızın yanında da böyle yapma, tamam mı? Sağlam dur biraz.
Bir daha arayalım annem. Belki bu kez açar.
Annenin yanında şu an polis var. Onlar izin vermez konuşmasına.
Sen acıktın mı? Yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Canım istemiyor. Böyle olmaz Mehmetciğim. Bir daha arayacağım annemi.
En az on defa aradılar.
Kim arıyor?
Ev yazıyor.
Oğlumdur. Ben konuşabilir miyim memur bey? Çok rica edeceğim. Ya oğlumla da mı konuşamayacağım? Ne olur çok rica ederim diyorum.
Kusura bakmayın. Prosedür böyle.
Oy. Ya pardon, bir bakar mısınız?
Bir saniye. Ali Bey geçmiş olsun.
Sağ olun. Şey, daha bekleyeceğiz mi?
Sinem Hanım hakkında soruşturma açıldı. Kısa sürmez.
Peki görebilir miyim onu?
Ben bir şeyler ayarlamaya çalışacağım.
Sağ olun.
Ali.
Kızım Sinem'im nerede?
İçeride bekletiyorlar. Sorguya alacaklarmış.
Ne sorgusu ya? Katil mi bu kız?
Kaza olduğunu bilmiyorlar mı?
Biliyorlar, biliyorlar da işte ölümlü kazalarda göz altında tutuyorlarmış.
Allah kahretsin.
Görebiliyor muyuz peki?
Bekliyorum ama.
Kızım.
Anne.
Buyurun, görüşebilirsiniz.
Yalnız fazla uzun sürmesin. Daha sorguya alacağız.
Sağ olun.
Kızım, yavrum. Ah. Anne. Ah. Ah bebeğim.
Güzel kızım nasıl? Ha?
İyi değilim baba.
Tamam kızım, tamam.
Adam öldü ya.
Tamam, adı üstünde işte kaza.
Evet Ali anlattı. Birden önüne fırlamış. Ne yapabilirdin?
Anne ne fark eder, adam dün vardı bugün <laughs> yok benim yüzümden.
Geçecek. Hiç merak etme, geçecek. En iyi ceza avukatını tutacağız sana, göreceksin.
Ben hallettim o işi. Başak yolda geliyor.
Ne? Başka avukat kalmadı mı Ali?
E sana iyi bir avukat lazım Sinem.
Tamam olabilir ama istemiyorum. Ben o kadına borçlu kalmak istemiyorum.
Sinem.
Sana gecenin bu saatinde yardım edebilecek en iyi avukat Başak. Tartışılacak bir şey değil ki bu.
Allah Allah. Kız istemiyor, görmüyor musun? Neyin ısrarı bu, ben anlamadım yani.
Nur Hanım niye kafasını karıştırıyorsunuz? Sadece yardım etmeye çalışıyorum ben.
Sinem. Beni buradan geri döndürmezsin değil mi?
Oyun filan oynayalım. Kafan dağılır. Canım istemiyor. Yarın okula gelecek misin? Hayır. Ramazan amca.
Söyle canım.
Annem hapise girer mi?
Yok canım.
Olur mu öyle şey? Annen kötü bir şey yapmadı ki. Kaza bu. Adı üstünde kaza.
Ha. Sen en iyisi mi git yat artık ha Mehmetcan?
Hayır. Ama uyuman lazım. Siz gidin. Annemi bekleyeceğim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.